İnsanın iki yapısı var. Bir turabi yapısı var. Yani topraktan gelen bir yapısı var. İşte toprakla besleniyoruz. Hayvanlar toprak yiyor, ot yiyor, o da toprak mamülü, et oluyor, ete dönüyor. Onunla gıdalanıyoruz. Topraktan yaratıldık, toprakla gıdalanıyoruz. Yine vücut tekrar toprağa dönecek, dönüyor. Yani bir tefekkür edersek, bastığımız her toprağın üzerinde sanki milyonlarca üst üste çakışan gölgeler gibi milyonlarca insanın cesedi üstünde geziyoruz. Yine tefekkür edersek, istikbalde dünyaya gelecek birçok insanın cesetleri üzerinde gezmiş oluyoruz. Velhasıl bir turabi yapı, topraktan toprağa bir akım hayat. Muhittin Arabi Hazretleri toprağa düşün diyor. Toprağa iyi muamele et diyor. Topraktan ders al diyor. Toprak gibi Mevlana diyor mütevazi ol diyor. Bak diyor, bütün mahlukatı besliyor diyor. Ondan sonra bütün mahlukatın curufunu da alıyor, yok ediyor diyor. Tekrar veriyor diyor. Bak diyor, gönül âlemin toprak gibi olsun diyor.